Herkese arkadaşlar, ben Melih. Bugün sizlerle Minecraft Başarısı'nın Sade Survival'ın e, üç, dördüncü bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, arkadaşlar geçen bölüm e, Iron Golem Farm'ının şeyini göstermiştim. Ben şimdi size yanlışa bastım. Nasıl olduğunu göstereyim. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bir uçmayı açtım. Hemen bir oraya hızlıca gidelim. Üstünü zaten bilerek boş bıraktım. Ben bunu e, hem bir şunu bak mesela tam geldiğimiz anda bakın arkadaşlar spamlanmış. Demek e, arkadaşlar burada köylüleri korumak için her şu ölsün de ses çıkartmasın ha. E, bu köy şimdi Iron Golem Farm'ının mantığı şudur. Köylerde yirmi on kapılı ve yirmi nüfuslu köylerde köylüleri korumak için Iron Golemler spamlanıyor. Bunu da biliyorsunuzdur. Biz de bundan yararlanarak bir farm elde ediyoruz. Hmm, en az ikilik şu şunun gibi dörde dörtlük alanlar tabi büyütebilirsiniz. Ne kadar büyük bir Iron Golem farm yapmaya şey yaparsınız o kadar iyi olur. Daha ben şimdi dörde dörtlük yaptım. E, dörde dörtlük bir alana e, her, en az iki tane golem koyuyorsunuz. Ha. En az iki tane golem koyuyorsunuz. E, golem diyorum ya, köylü koyuyorsunuz. Ve yani kapıları diziyorsunuz. E, o kapıları dizince kapı cam da koyuyorsunuz. Cobblestone olmasına gerek yok arkadaşlar şu, şu blokların. Ama cam ve kapı hop açtık. Bunlar şey arkadaşlar gerekli olanlar bunlar. Sadece şu bloğu değiştirebilirsiniz. Gereken diğer kalan her şeyi mecbursuz. Bir de şu A F K yerini yapmayabilirsiniz. Ben orada dursun yakında olayım diye. Hem canavarlardan bir şey olmaz dedim. İşte e, böyle dörtlü dörtlük alanda en az iki tane şey koyuyorsunuz. Şu anda kaç tane var? iki, dört, altı, sekiz tane köylü var. Belki dokuz vardı bilmiyorum. İşte onun gibi şeyleri yaparak buraları e, bu şeylerin Iron Golemleri bak mesela spamlanmış düşüyor. Buraya bir blok e, lav, altına bir blok yani bir tabela, onun altına huni, onun altına e, şey, chest yaptım. Hatta göstereyim ne demek istediğimi. Bakın şöyle. Üstten yanıyor, alttan düşüyor ve buraya geliyor. Böylece buradan toplaya, hop, toplayabiliyoruz. Evet, bayağı bir birikmiş. Ben bayağıdır A F K'yim bundan. Bir yarım bir mi saattir ne şey yaptım. A F K kaldım işte arkadaşlar şurada. O yüzden işte bayağı bir e, büyümüş. Yani olmuş. Ee, şimdi yani köyü büyütecektik. Belki bir dahaki videoya da sur çekeriz. Şu kırpmadan çıkalım. Hop şöyle yapalım. Demek yemeyelim. Hemen şöyle yapalım. Gidelim. Oo. Yok sen güzel değilsin. Ama sen güzelsin. Seni evcilleştireceğim. Şurada iki tane at evcilleştirdim. Oha, ha. Benim gördüğüm ki. Biri şu. Bir, biri de şurada bir yerdeydi. Heh şu. Köylü ne yapıyorsun sen burada? Aha bir tane burada. Abi delirmişler bunlar.
İşte bu ikisi e, eğer bulduğum zaman bineceğim arkadaşlar. Daha maden o kadar çok önem vermedim. Şimdi köyü geliştireceğiz. Yani daha fazla şey yapacağız. Va ha bu şey A F K kalırken büyümüşler. Ben buraya bir koruluk yaptımdı. Hatta üçten göstereyim, bayağı bir büyük. Bilmez değil. Uç. Ha, bayağı büyüktü. Şuraları falan çok fazla yedim ben. Buraya da çıkan septiklerle bayağı çıktı da. otuz tane ne sapling çıktı da, o Oakwood'dan. Şeyden de yirmi küsürdü. yirmi beş otuz arası bir şeydi Birch'ten. İkisinden bayağı şey yaptım. Şimdi şey yapılacak. Ev yapılacak. Hem de biraz maden falan. Şimdi bunu kapatabiliriz. İki defa açtık ya. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şurada bakalım nelerimiz. Bu bizim ev değil. Bizim ev şu. Hep karıştırıyorum. Şuraya bir kapı yap. Dur, bir tane kapı boşta var. Hatta iki. Artmıştı. Şuraya koyalım da savunması olsun. Bir tane şunda yok. Şunu da koyalım. Bu zaten gözetleme kulelerinde hop yürü. Bunda var ama ters. Böyle bir düzeltelim köyü. Ondan sonra başlayalım. Hop. Bunda var. Şunda, bunda yok. Buna bir tane yapalım. Tamamdır. Hop. Zaten ben, aha. Tamam, bakmıyorum. Ee, ben buradan iki, dört, altı, sekiz tane köyünü kaçırdım. Ee, oradan o yüzden bayağı zor oldu. İtekliye itekliye. Rayda çekemedim. Biliyorsunuz ki rayda şey oluyor. Ee, şey yapsam, e, bot koysam, bot buraya koyulunca çok zor hareket ettiriliyor. Bazen yerin içine giriyor bug olup da. İşte. Şimdi ne yapacaktım? Şu kömürleri koyalım. sekiz tane, bir tane de yünümüz var. Heh, şöyle. Zaten şu Iron Golem Farm'dan çıkan kumları görüyorsunuz. dokuz tane sandstone çıktı. Sandstone, evet. Bayağı bir şey yaptım. O madendeki demirleri falan aldım. Ee, onlarla şey yaptım. Şimdi şu şu. Hiç taş kalmamış mı? İnşallah üç tane kazabiliriz bununla. Şunları alalım. Aha, daha varmış diye bunlardan. Hiç ben bakmadım. Hep oradakileri topladım da. Tamamdır. Ağaç kes. Ama odun lazım. İlk baş bir tepeden bakalım nasıl bir şey yapabiliriz. Şimdi köy böyle. Merkezde bu var. İki çiftçi. Ee, iki gözet. Evet. Ay, üç gözetleme kulesi var. Hiç rahip evi yok. Rahip evimiz var mı? Pembe olanlardan. Bir tane kütüphanecimiz var. Tamam.
Hmm. Hiç rahip yok mu ya? Tamam, biz yapınca spamlanır belki. Bilmiyorum, bir bakarız. Şuraya bir rahip yeri yapmalıyım. Hmm, evet. Buraya yaparsam yeter. O gözcü kulesi gibi olanlardan ben başka bir seed'den bulur onu yaparım. Bir ara. Burada ne var? İn bakalım şunun altına. Taş. Bir de bunun altında gizemli şeyler var diyorlardı. Hı. Hı hı. Şimdi şurayı bir düzleyeceğiz. Şurayı bir düzleyelim hemen. Bunları düzleyelim. Başka şunun gibi daha çoğaltacağım ben bunları. Ama sur mu çeksem ilk olarak? Ben bayağı bir taş kazmalıyım ama. Ya yedi dakika oldu ya. Sırf düşünmekle oldu. Ee, ben biraz bir taş kasayım. üç tane taş inşallah çıkar. Bir tane. Tamam, bir şey olmaz. Abi uçup duruyoruz da ya. Çık şimdi bir. Şimdi ben ilk baş bir şurayı şu uç. O pardon. Yanlışlıkla vurdum. Yağmurdayken de bunlar çıldırıyor. Ya açıp kapamayın şunu ya. Ben de gireceğim. Aç şunu ya. Heh. Hop. Heh, buraya da koyduk. Alamıyoruz da. Şimdi ben ne yapacaktım? Şuradaki toprakları alayım. Bir tane şey yapayım. Bir tane kazma, bir tane kürek lazım bana. Kazmayla şunu alayım. Yapmayın şunu, gıcık oldum ya. Geçmeyin ya şuradan. Evimi gasp ediyorlar. Heh, çıktık. Şimdi şu kürekle şuradakileri toplayalım. Şuraya yükseltelim. Bir blok yükselecek. Hepsini mi yükselteceğiz? Yo, sadece şurayı. Şuraya kadar. Hepsi yükselecek. Altındaki blokları kaza kaza. Hemen. Daha köylüler de ölmesin diye Peaceful'da tutuyorum ya. Bunları da bir ara Peaceful'dan almayı unutmayayım da. Tamamdır. Şuraya kadar. Bunlar yapılacak. Ee, Hmm. Bu video bayağı uzun olacak, o kesin. Genelde hep on dakikadan uzun yapamazdım. Şimdi yapacağız. İlk defa on dakikadan uzun videomuz olacak. on beş dakikalık var mıydı ki ne ya? Şunları da toplayalım. Ver şunları da. Şurayı bir düzlesek hemen de. Ya ben bu videoyu kaç dakikalık olsun? yirmi dakikalık ilk defa belki yaparım. Şimdi hop şunu kıralım hemen. Gelmedi. Olsun. Birkaç köy dekorasyon edeceğiz. Şunu kır ya. Heh. Şöyle şöyle. Tamamdır. Şurada bir yosun tutsun. Şurayı da bir şu tarafı olmuyor, evet. Şurada olur ama. Ama oraya kadar şey yapmam. Boş ver şimdi. Hmm, odun keselim be ilk baş. Şimdi neden oak wood lazım? Hangi evden yapsam? Gözcü kulesi var. Dur. Şöyle git. Şundan mı yapsam? Evet ya, şundan yapacağım. İnce cam gerekiyor ama. Gözcü kulesi için de gerekiyor. Tamam, ben bundan yapayım. Kaç odun lazım şimdi? bir, iki, üç. Ya. üç, altı, dokuz, on iki. on iki, on üç, on dört. Bir dakika, şuranın altında var mı? İnşallah vardır. Tüh. Nasıl yapacağız şimdi burayı? Şuraya bir dört koy. Çık şuraya. Tamam, şu ikisini kaz. Iron Golem farmımız var. Hala tahta araçları duruyoruz. Bu da efsane bir şey. Şimdi on iki tane burada vardı. on iki, altı daha. üç, üç değil mi? altı, on iki daha yirmi dört. yirmi dört, dört daha yirmi sekiz. yirmi sekiz tane odun lazım. yirmi tane var. yirmi, hayır, sekiz tane var. yirmi tane kaldı. Hemen şunlara.
Tamamdır. Girelim. Ay, yirmi dört. Daha on tane kaldı. Hadi bakalım. Şu oak wood'lardan yapacağım. Için, heh, şurada var.
Gün sonunda bitti. Yani ayakta var ve yok arasında. Kadına hem poz kazandırırken hem de bir doğallık.
yirmi beş tamamdır. Şunları sapling'e düştükçe yerlerine dikeriz. Şimdi nasıl yapılıyor bu? Aynısından yapacağım. Şimdi aa, altına iki, dört, beş, beşe iki, dört. beşe dörtlük şey lazım. Tamamdır. beşe dört, yirmi. on dokuz tane taş kazılacak. Hemen şuradan. Hop. beş tane daha. beş. Hı. Hadi. Bir de şunları da kazsam bitiyor. Ama zaten bir tane yapılacak. Benim şu rahibin oradan çıkma yerim vardı. Hayır, rahip diyorum. Ya boş ver hiç. Ha dur dur. Şurası. Şimdi evin kapısı burada olacağına göre kapı yeri nerede şunun? Kapısı. Ha, kapı zaten bunun gibi. Kapısı dörtlük olacak. Tamamdır. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, iki, dört, beş. Tamam, doğru. Evet. Şöyle üçerlik. bir lan bir, iki, üç. bir, iki, üç.
Bilmiyorum. Ömer verdi. Emin misin? Eminim. Oldukça eminim. Artık var yani.
Biraz daha oak wood lazım. Ha iyi. At evcilleştirmemize yarayacak. Dur. Yanlış. Bu değil. Şöyle koy. Bir tane de şöyle koy. Tamam, o zaman da koy. Tamamdır. Ama ben odun kasmaya geldim. Fidanları koydum, gidiyorum. Şimdi ön tarafta kapısı nasıl olacak bunun? Kapısı ya sağ ya sol. Tamam, sıkıntı yok orada. Evet. Yanlış tıkladık. Açıp durmayın şu kapıları ya. Gıcık oldum. İkide bir buna tıklıyorum ya. Daha ben hiç maden yapmadım bu seride. Şimdi şunun üstüne bir çıkalım. Şöyle şuraya. Şuralara. Yetmeyecek. Kaç tane lazım? beş. Bir tane ev yaptık. Biraz daha çok konuştuk ya. Bir dahaki bölüm tam ev yapacağız. Ben şuraya şey unuttum yine. Tamam, yaparız. Hemen.
Partisi olacak. Işın bakım benden konuşacak. En ünlü bir tavşan kapıda kuyruk oluşacak. Saray sahibi yine destan yazacak, destan.
Tamamdır. Şimdi hı, tamam. Şimdi bize kaç tane lazım? üç çıktı, dokuz çıktı, altı. altı tane daha taş lazım. Daha lazım olur belki. Biraz daha alalım. Dur, nereden çıkıyorduk? Ha, aha, kütüphaneci. Rahip miydi o? Tüh ya. Aç, ben de gireceğim. Abi hepiniz benim evime niye doluşuyorsunuz siz ya? Aç. Tamamdır, ben buraya meşale falan da koyarım. Şunları da kıralım. Evet arkadaşlar, bu videomun da sonuna gelelim. Beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. Ve oyunsuz kalmayın.